Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Yepyeni bir Roblox videosuyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün şu ekranda gördüğünüz çirkin manyak öğretmenden kaçmaya çalışacağım. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak, hepinize iyi seyirler.
Lan bana çirkin dediğin için bu tahtada yazılan her şeyi 100 kere yazacaksın defterine, tamam mı?
Ne? Yazmayacağım hoca. Kaçacağım vallahi senden, hiç kusura bakma.
Kaçamazsın lan benden sen.
Arkadaşlar bu manyak öğretmenden kaçmam lazım. Hop. Aç şunu. Açtın mı? Açtım herhalde. Koş koş, şu kapıyı açtık. Aa bakın. Bir de 1 artı 1'e 4 diyor. Lan sen ne biçim öğretmensin, ne biçim bilgiler öğretiyorsun? Şuna bak ya. 1 artı 1 10 eder arkadaşlar. <laughs> Neyse hadi başlayalım bakalım. Mahmut koş. Hadi bakalım. Kaçacağım buradan. Aha orada. Arkadaşlar burada manyak. Gelme gelme, şaka yaptım ben. Hayır hayır, koş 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 koş. Aha şu havalandırmaya girmem lazım arkadaşlar. Kapalı mı o? Umarım açıktır. Umarım açıksındır. Aha yumurta varmış bak orada da. Aha dur dur dur. Bu yumurta bırakıyor herhalde. Atla. Aha vallahi geçtim. Ne oldu lan? He?
Kaçamayacaksın, görürsün, yakalayacağım seni.
Ha yakalarsın, bekle bekle. Çok yakalarsın beni sen. Koş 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 koş. Yine havalandırmaya girdim. Yine havalandırma. Artık yeter, havalandırmada gezmek istemiyorum arkadaşlar. Koş koş koş. Hadi bakalım, az kaldı az kaldı. Çıkışı gördüm. Hadi bakalım bizi şimdi burada ne bekliyor. Hop tamamdır. Aha. Zıpla bakalım. Lan burası kolaya benziyor. Allah aynen kolaya benziyor. Yandım hemen. Bir de kolaya benziyor diyorum ya. Arkadaşlar manyak mıyım neyim? Hop zıpla. Buradan da zıpla. Buradan da zıpla. Aha. Şuradan şöyle tamamdır. Oğlum bu ne biçim okul ya? Okulda böyle şeyler olur mu arkadaşlar? Sizin okulda böyle şeyler var mı? Yorumlara yazın. Bence yoktur. Şuna bak ne biçim yer yapmış kendine. Manyak. Ne manyak öğretmen. Çirkin bir de şu tipini gördünüz arkadaşlar zaten video başında. Ben böyle çirkin manyak bir öğretmen görmedim. Hop tamamdır. Buradan da karşıya. Hop tamamdır. Hadi bakalım. Hop. 2, 3. Hadi bakayım. Lazerlerden atlıyoruz. Koş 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 koş. Aha orada biri var. Bak iki butona da basmam lazım. Genelde... Arkadaşlar ben ne yapıyorum? Ben düz yolda bile yürüyemiyorum. Burayı nasıl yapacağım? <laughs> Allah Allah. Nasıl düştüm orada ya? Vallahi bak bir şey oldu. Aç şunu. Tamamdır. Koş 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 koş. Hadi bakalım. Şu düğmeyi de açtık mı bitti bu iş. Şu düğmeyi de açtık mı bitti bu iş. Hadi bakalım. Tamam, lazerleri kapattım. Koş. Aha orada hala lazer var ama. Ben kapatmadım mı bunları? Hayda. Buradan da atlayacağım. Hop tamamdır. Hadi bakalım. Hop tamamdır. Aha buradan da çukurdan aşağı ineceğim. Hop in bakayım. Aha. Oha arkadaşlar şuraya bakın. Hadi bakalım geçeyim burayı da. Arkadaşlar burayı geçmem için lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Siz beğeni attıkça ben burayı hızlıca bitireceğim. Hadi bakalım. Atın beğenileri, ben de hiç yanmadan bitiriyorum burayı. Hop. Hop. Hadi bakayım. Koş koş koş. Hızlı bir şekilde bitireceğim. Hadi bakayım. Burayı da geç. Burayı da geç. Burayı da geç. Buradan da atla. Taşların üstünden zıplıyorum arkadaşlar. Hadi bakayım, çok az kaldı. Çok az kaldı. Hop tamamdır. Bitirdim arkadaşlar. Beğeni attırmışsınızdır umarım. Şu merdiveni de çıkıyorum. Aha. Burada biri yanmış bak.
Tamamdır. Aha bir şey aldım. İçeceğim herhalde. Pizza makinesi diyor. Ye bakayım şu pizzayı. Vallahi aha orucum ama ben. Ben yemesem olmaz mı? Neyse arkadaşlar ben yemeyeceğim, ben orucum. Hop zıpla. Buradan da zıpla. Buradan da zıpla. Ramazan Ramazan bize pizza yediriyor manyak öğretmen ya. Doğru değil mi arkadaşlar ya? Bu arada oruç tutan varsa orucunuz Allah kabul etsin arkadaşlar. Hadi bakalım. Hop zıpla buradan da. Buradan da karşıya zıpla. Hadi bakayım. Çok az kaldı ve çok o kadar da hızlı koşmuyorum ama yine de hızlıyım. Hop koş koş. Aa hala hızlıyım. Hala hızlıyım. Hızım bitmedi. Aa çok iyi. Lan hızım bitmedi. <laughs> Bakın arkadaşlar hile buldum. Vallahi hile buldum. Hop. Şuradan da karşıya. <laughs> Ben böyle birlikte çok hızlı bir şekilde bitirebilirim bu oyunu. Ver şunu. Vallahi hile buldum ya. Ha hayır. Hayır nerede bu hoca? Aha birden fazla geliyorlar. Al sana al sana al sana. Neredesin? Sen de al şunu. Tamam. Sen de al sen de al. Hadi patlayın artık bitin. Hepinizi bitireceğim. Hepinizi bitireceğim. Koş koş koş. Lan kaç tane öğretmen var bu oyunda? Sen de patla lütfen. Patlar mısın artık? Sen de patla. Arkadaşlar ne bitmez canı varmış ya. Bir de bunlar niye bu kadar çok? Şöyle her yere fırlat. Şöyle her yere atacağım arkadaş. Şöyle her yere. Nereden gelirse gelsin. Fırlat fırlat fırlat. Elbet biri çarpar. Bak elbet biri çarpar. Doğru değil mi? Fırlat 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 fırlat. Şöyle fırlat. Bak bunlar çarptı. Şu, sen kurtulmuşsun. Nasıl kurtuldun? Aha bak, üçü birden patladı. Koş koş koş. Bitirdim bunu arkadaşlar. Pizza yiyebiliyor muyum? Aha yedim pizza. Koş koş koş. Hala hızlı koşabiliyorum. Hadi bakayım. Yine pizzaya. <laughs> Arkadaşlar yine pizza yedim. Hadi bakayım koş buradan da. Zıpla ve yüz. Hop tamamdır. Zıpla ve yüz. Zıpla ve oh hızlı yüzüyorum bak. Pizza yedim. Oruç gitti ya olamaz. <laughs> Arkadaşlar pizza yemeyecektik ama olsun. Böylelikle daha hızlı bir şekilde yapabildik. Aha. Bitirdim. Acaba bu portal nereye gidiyor arkadaşlar? Siz de bu portalın nereye gittiğini merak etmiyor musunuz? Ben çok merak ediyorum. Hadi bak bastım bakayım.